Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte GTA San Andreas serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son hatırlarsınız arkadaşlar, ne yapmıştık en son? Bildiğiniz üzere arkadaşlar tren görevinde, ya tren bir görev vardı, tren yine bir manyak psikopat bir görev vermişti. O görevde hareket halindeki trenden yeşil bir madde, yani Gringo'ya yeşil madde diye geçiyorlar, yeşil bir şey işte. Onu gitmiştik. Hatta anlamı da 0 yıl gibi değişik uzaylılarla ilgili bir şeydi yani herhalde. Yani garip bir olaydı. Onu vermiştik. Ondan sonra gerçekten yani bence oyundaki en yani zor, o zorluğu tartışılır ama bence zor da değil ama en bence yani yapılırken kriz olabilecek olacak yani çünkü ben onda kriz olmuşum. Görevlerden birini tek seferde yapmıştık bak, tek seferde. Çünkü gerçekten o görevsini yani uçaktan uçağa atlamıştık. Bayağı çılgın şeyler yapmıştık arkadaşlar. Bugün devam ediyoruz. Yine San Andreas Kingdom Rush Frontiers'i çekecektim ama neyse dedim. Dün video gelemedi arkadaşlar, kusura bakmayın. Gece de uyuyamadım. Ya abi bu bir bağırdılar. Artık gerçekten sinirleniyorum. Yani kim bağırdı bilmiyorum. Yani bizim ev binada mı diğer binada biri bağırdı. Gece birden sabaha kadar falan bir uyutmadı içine. Ondan da sinirliyim, kusura bakmayın. Size yansıtmamaya çalışıyorum evden geldiğince tabii. Şu an biraz daha kendime geldim. Başım ağrıyor. Yani tam bir şerefsizlik. Video olarak bugün ya gece inşaat çekebilirsen çek. Yani benim yeni işte bir şey de diyemiyorum. Söz de veremiyorum işte bu yüzden çünkü çekemiyorum. Ya bunun uyumama alakası yok da o ayrı bir konu, sinirlendim çünkü. Burada da arabamız da varmış. Onun dışında işte ya bugün bundan sonra bir video daha atacağım arkadaşlar bu arada. Bir korku videosu, böyle farklı bir korku videosu var aklımda. Onu öyle hani aklımda çekmek istedim. Onu çekmeyi düşünüyorum. Bir de gece video gelecek. Yani gece artık video çekerim bugün. Yani bugün gece de herhalde bir artık ne Slender'ın alan hepsini bitirdiğimize göre taksiler kafa yedi lan bu arada. En son Tenpenny aramışlar ve Tenpenny'nin yerine gidiyoruz. İşte ne diyecektim yani bilmiyorum arkadaşlar. Yani belki artık gece ne çekeriz ben de tam bilmiyorum. Yani gece Slender'lar bittiğine göre Hello Neighbor vardı aklımda ama yani bakarız duruma göre, durum ne gösterir ben de bilmiyorum arkadaşlar. Arabamızla şimdi gidiyoruz. Oo, drift atıyoruz, efsaneyiz, çok iyiyiz. Çok iyi, çok iyi. Şimdi San Andreas abi, San Andreas her zaman dediğim gibi farklıdır ya. Farklıdır San Andreas. Şimdi gidiyoruz. Zırhımız da yok. Bu görevde gerçekten büyük olaylar dönecek ama yani zaten biliyorsunuz yani. Ben söylemiyorum ama hani belki bilmeyen olur, spoiler vermek istemiyorum ama hani yüksekte hepiniz biliyorsunuz artık. Yani bilmeyen kalmamıştır diye düşünüyorum. Bu arada şu aradan geçiş var. Ben şöyle direkt aradan girsem bu arabayla girebilir miyim? Bu araba girebilir gibi geliyor. Çünkü yine güçlü bir araba yani. Şimdi o yukarı çıkar. Çıkar bu araba ya. Bu araba çıkar abi. En kötü geri geri şöyle biraz yardırırız. Ondan sonra gel reis, gel reis, gel reis. Oba çok güzel. Ama buradan tekrar çıkacağız. Neyse en kötü arabayı bırakırız ya, sıkıntı yok. Oğlum arabanın lastiği mi patladı abi bu arada? Burada kamyonet bak burada duruyor gördüğünüz gibi.
Aa, bu araba çok kayıyor ama ya. Gidip çıkar çıkar da çok kaydığı için çıkamıyor. Neyse artık. Görüşürüz kanka. Beni buraya kadar taşıdın. Bu da bir şeydir. Ve C'ye görünce hep aklıma Carl geliyor. Carl diyeceğim ama Tenpenny işte. Onu dememin de sebebi Crash'ten dolayı işte. Crash ekibi olduğu için. Yalnız bir an şu çiçeğe var ya, insan sandım. Ulan dedim burada insan mı geziyor? Harbiden bir an korktum yani. Yani ciddi anlamda. Bu arada bunlar kırılıyor muydu abi? Çiçeği de aldı ya. Bak. Aa, bunlar kırılıyor değil mi? Evet. Bu mezarlık da bayağı garip. Neyse. Bunları daha sonra belki videoda gizem video olarak değiniriz. High Noon yani yüksek ay mı non değil de yüksek şerefli polis mi? Yüksek şerefli polis. Aynen yüksek non değil, yüksek şerefli, yüksek saygılı polis. Kal diyor, ne yapıyorsun adamım diyor, gelmişsin diyor. Hop hop dur diyor. Klasik yine şey yapıyor. O dosyalar sende mi diyor. Ver bakalım diyor. Şerefsiz. Ne yapacaksın şimdi diyor. Havalı ne yapacaksın diyor. Kar diyor. Eddie uğraş şuna diyor. Oha! Ve doğru lan, niye oha dedim ki bir anda vurunca şaşırdım. Ha, daha beklemiyordum. Sen bizi sattın şerefsiz dedi ve ulan adam öldü. O adamın hiçbir suçu yoktu aslında be. Time to take. Zaman bitti Carl dedi. Onu işini bitir dedi. Sen nereye gidiyorsun? Şey dedi, Frank dedi. Ben gidiyorum dostum dedi. Bir şey şöyle bir sıkıntım var dedi. Yok Frank dedi, rahat ol dedi. Frank'e karşı tutmaya, kafa tutmaya başladı Pulaski çünkü korkuyor bizden. Diğer hayatta görüşürüz Carl diyor. Şerefsiz bu kontağı çalıştırdı. Diğer hayatta seninle görüşmek üzere dedi. Göğe son görüşmemiz olacağını sanıyor şerefsiz. Pulaski de ne kadar korkuyorsa tabanca doğrultmuş bize herif. Evet burada. Ha, boş kürekle toprak da yok. İyi, iyi kaz, iyi kaz diyor. Eddie diyor. Tenpenny hepimizi satacak diyor. Hepimizi kullanıyor diyor. Seni de kullanıyor diyor. Sen inanıyor musun bu sala diyor. Sana ne lan diyor. Officer Pulaski To'yu bir şeyler söylüyor. Oo! Ateş etti. Bizi hayatımızı kurtardı. O da bizi vuracaktı. Ve arkadaşlar kaçıyor şerefsiz. Nereye kaçıyorsun? Ve hemen abi Buffalo'ya binelim. İşte Buffalo ile kaçıyor. Buffalo'ya binelim diyorum. Buffalo'yu takip edeceğiz. Bu araba yalnız bu göre bayağı zor. Yani pit manevrasıyla falan hani ehliyet kursuna gördüydük biliyorsunuz ki. Pit manevrasıyla bir şeyler yapabiliriz. Şimdi bizim altımızdaki araba da fena değil ama onunki çok çok daha güzel yani açık söylemek gerek. Aa! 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 Geri zekalı. Ulan nasıl bir hata yapabildin lan sen? Normal yapmazdın hayret. Gel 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 gel. Ağzını kırdım çocuğu. Ne oldu lan? Atacağım lan seni. Ah! Şerefsiz. Çıkma lan oradan. Çıkma lan. Çıkmayacaksın. Üstüne binerim. Üstüne. Ulan kaçıyor. Ulan gel lan buraya. Kız kardeşine diyor tecavüz. Oğlum sen kimin kız kardeşine şey yapıyorsun? Gel lan buraya adi köpek. Arkadaşlar bunu yakalamamız lazım bu karaktersiz köpeği. Gel lan buraya Pulaski, gel buraya, ağzına vurdum Pulaski'si. Oğlum seni var ya vururum ben. Her türlü seni her türlü yakalayacağım oğlum ben.
Öl lan. Arabanı patlatırım, gel buraya. Kapa lan çeneni, sus. Yüzün diyor bir şeyler söylüyor diyor. Bir şeyler bir şeyler konuşuyorum falan diyor.
Talk about my mom.
Benim annemle falan bir şeyler söylüyor. Bir konuşuyorlar arkadaşlar. Ben şimdi onlara dikkat edemem. Yani bir yandan konuşup yani bir yandan okuyup bir yandan kovalayamayız yani. Yalnız bu adamın ya benim anlamadığım bu görevde orada bu Buffalo nasıl spam oluyor ya? Arkadaşlar böyle bir mantık mı var ya?
Pulaski.
Adamın orada arabası yoktu. Öyle bir araba yoktu. Sen nasıl o arabayı çıkarttın mı? Doğurtturuyor mu? Ne yapıyorsun lan? GTA 5 mi lan bu? Hile mi yapıyorsun, ağzını kırdım. Gel lan buraya. Öl lan. Öl, ağzını kırdım. Öl. Şerefsiz hala kaçıyor ya. Ulan var ya. Arabası da dayanıklı normal. Bu arada benim arabamdan duman çıkıyor. O kadar vurdum. Kendi arabası sağlam. Normal araba değil yani. Normal özel bir hani koruma şeyi var bunda. Zırhlı. Özel bir Buffalo yani. Ama bize aldı yani. Yüksek görev bitince o özelliği gidiyordu diye hatırlıyorum. Gel lan buraya. Özelliği gitmesi çok güzel olur gerçi de. Neyse arkadaşlar. Aha, aha. Ağzını kırdım. Nereye kaçacaksın? Tarıyorum seni şu anda. Aa. Gel lan buraya. Ağzını kırdım. Gel gel, sen de ağzına vururum ve şerefsiz öldü. Haydi bakalım.
Feeling so fucking full of yourself now, huh?
Geber lan. Hiç kimse bir şeyle uğraşamaz falan diyor. Evet diyor. Fuck filan diyor, artık ölüyor.
Request? Yeah.
Sen son ne istiyorsun diyor. Şerefsiz. Seni göt veren pezevenk. Ulan kız kardeşini uğraşıp durdu pezevenk. Köpek geber lan.
Say my usual business.
Ve arkadaşlar Mission pası para falan almadık bu görevde. Para alacağım bir şey yok. Ve Pulaski'nin hatta fotoğrafını çekebiliyoruz mu? Fotoğraf makinesi var mı bende? Öyle bir şey yokmuş arkadaşlar. Neyse devam edelim. Gebersin neyse boş ver. Fotoğrafını çekecektim şerefsizini çekmedik. Ve bu folasını aldık arkadaşlar. Şerefsiz de orada yatıyor. Şerefsiz. Büyük hain öldü. Hatta gelmişken senin öldürmemin şerefine tavuk yiyeceğim ben. Nerede? Kaybolmuş bile. Kanlı gözüküyor. Hemen şöyle. Hiç bakamam arkadaşlar. Ve Pulaski'yi çok yani harbiden tam tavukçunun önünde öldürdük. Güzel denk geldi. Hemen yemek yiyelim. Abi en hafifinden değil de bir üstünden yiyelim. Tamam, orta iyiydi arkadaşlar. Şöyle ortanın 3 tanesini yiyelim. Hatta hadi benden bir şey daha 4 tane yiyelim. Sana yakışır CJ. Tamamdır kankam. Ve uzun bir süre daha CJ'nin açacağını sanmıyorum. Kas şeyi falan. Yani fetimiz biraz neyse artık ya, ortalama artık yani. Ne yapalım, kasa gidemiyoruz abi, yapacak bir şey yok derken oyun bug'a girdi. Ha, kim arıyor? Sen kimsin? Kim bu?
Hello?
Hello, the Trans Biliyor musun?
Rosenberg?
Ya geri zekalı, ben de böyle ciddi bir adam gibi konuştu ya.
Surprised you remember.
Ben hatırladım mı? Hatırladım mı yaptıklarımızı falan dedi.
I ain't forgot y'all, man. Just hang in there.
Ersoy Salvatore diyor. Yaptığın işleri falan beğenmiş diyor. Seni çağırıyor falan dedi herhalde. O tarz bir şey dedi arkadaşlar. Onun yanına gitmemiz gerekiyor. Evet, o çekici ne yapıyorsun lan? Hemen arkadaşlar Salvatore'un yanına gidiyoruz. Buffalo'suyla beraber. Şerefsizin Buffalo'suyla beraber. İyi, arabasını da kaptığımız iyi oldu ya. Arabasını orada patladı gerçi. Patlamadan gerçi. Patlasaydı yüksek ihtimal direkt patlamış olacaktı. Patlamadan direkt onu öldürdüğümüz için şey oldu. Güzel denk geldi. Ama arkadaşlar yüksek ihtimal şu anda bu arabanın savunması gitti yani. Normal hani o zırhlı, o görev özel zırhlıydı. Şu an o zırh yok yani bu arabanın üstünde. Yüksek ihtimal. Bazı arabalarda oluyor ama bazı arabalar oluyor mesela görev özel zırh oluyor. Sonra gitmiyor da o zırh. Öyle bir durumlar oluyor. Şimdi basalım bakalım arkadaşlar. İyi oldu ya, şerefsizi de öldürdük arkadaşlar. Son bir şerefsiz kaldı. O da Tenpenny ve yandaşlar. Tamam, direkt Tenpenny geç, yandaşlarını boş ver de. Tenpenny kaldı. Şu anda başka öyle sıkıntı kalmadı yani. Onunla da ayarlayacağız. Şu anda kıyafetimi de değiştirmek istemiyorum. Arada kıyafet hani ben bilmiyorum değişti. Yani yazan olmadı hani şu anlık memnunum. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Ana oğlum, bu oyunda pembe Sabri spam oluyor muydu bu renkte? Ana hiç çünkü garibime gitti lan, o renkte pembe oluyor muydu ya? Onu ilk kez görüyorum lan ben. Pembe renkte o araba pembe oluyor muydu ya? Ya spam yani normal modifiye ettiğim o ayrı bir şey de normal kendi spam oluyor mu bilmiyorum. Neyse arkadaşlar öyle bir gidelim. Bir kayıt alalım dedim arkadaşlar. Yani görevi yani ne olduğunu bilmiyorum. Yani yakından geçerken en azından bir kaydımız olsun dedim. Şimdi hemen şuradan arabayı şuraya park ettiydim. Taksi ne yapıyorsun kardeşim? Şöyle binelim arabamıza ve zaten geldik yani Sindacco ailesinin yanına. Her zaman söylüyorum bu adam da var ya, yani ağzından gitmiyor ismi yani. Ağzıma yapıştı. Neyse arkadaşlar şöyle bu seferki bakalım görevi nasıl bir şey. Yani lan dur, sakin sakin oğlum sakin. Geliyor mu lan benim peşimden? Gelseydin ağzına vurdum neyse. Şöyle. Bak buradayken geçen de olmuştu. Sağda gösteriyor şu an o zar işareti ama girdiğimizde arkadaşlar solda gösterecek. Aynen solda gösteriyor. Neden öyle bir şey yapmış acaba? Garip bir şey. Direkt her yerde o ilk gösterdiği merkez hani tam mekanı gösteriyor. Bu görevi direkt gösterdi şöyle. Hani bak da değil yüksekten normal bir şey bu. Şöyle arkadaşlar ve selamun aleyküm. Kim ne diyorsunuz abi? Saint Mark Bistro arkadaşlar ve bu görev dedi. Jean o silahlı şey yapıyor. Sapık mısın oğlum sen? Arkadaşlar bu görevde de bir dakika Liberty City görevi. Haydi bakalım. Oo, oğlum bunlar işkence yapıyor lan adam. Oh fucking diyor. Tam böyle ucundan diyor. Sıyırıyor diyor.
Purple Scrub bir şeyler falan diyor. Salaklığından bahsediyor herhalde. O adamım diyor, ne yapıyorsun diyor. Bunu görüyor musun diyor. Bu gerçek bir Forelli loser diyor. Gerizekalının teki diyor Ken Rosenberg için. <laughs> Allah'ım ya. Ah, kassız da değil adam aslında da. Bar, Sark Bistro falan diyor. Ha, Liberty City'de mi kastediyorsun? O havalı diyor. Tamam diyor. Büyük gidebilirim diyor. Bu salakta alacağız mı diyor. Bu ikisi de benimle gelsin diyor. Ama arkadaşlar hatırladın mı kanka, biz seninle ortaktık falan CJ ya, bunları hatırlıyorsun değil mi? Birilerini öldürüyorduk falan, Ken Killer hani. Cold Ken. Geri zekalıca konuşuyor işte, onu da alacağız yanımıza. Aa, bir de bu diyor. Ve arkadaşlar burada ama tabii CJ götürmüyor bizi. Bak burada olay var. Gençler tam artık buraya kadar diyor. Siz Las Venturas'tan hızlıca ayrılın diyor. Görüşürüz falan diyor. Sonra buluşuruz diyor.
Of course he will, you fucking moron.
Moron falan come on diyor. Lan yürü git, iyilik yapıyoruz, iyilik de yaramıyoruz. Yürü lan. Moron falan diyor. Bilmiyorum bana mı dedi bilmiyorum da. Herhalde bana demiştir. Boş yapıyor zaten Major salan teki. Şimdi arkadaşlar. Oy araba. Lan nereye gidiyorsun ya? Araba bulduydum bir tane ya. Ya başlarım böyle işe arkadaşlar. Ver lan arabanı. Ver lan arabanı. Ulan var ya, güzelim arabayı bulmuştum ya. Şimdi yine havalimanına gidiyoruz. Liberty City'ye güzel gidiyoruz arkadaşlar. Bakalım Liberty City'de ne yapacağız? Şimdi girişimizi yaptık arkadaşlar. Sağdaki bu sefer hani geçen görevde solda hangarlardan bir uçak almıştık. Şimdi de buradaki geçen çaldığımız jet alıyoruz. Evet, bu bizim indirdiğimiz jet olması lazım. O muydu? Yok, o değildi galiba. Bu farklı ama o da olabilir, bilmiyorum. Ama o da olabilir. Yani bayağı benziyor. Hatta o galiba, bilmiyorum. Neyse. Şimdi Fly to Liberty City'ye uç diyor arkadaşlar. Fly to Liberty City. Hadi bakalım. Yani bu yazıyı görmek gerçekten garip oldu. Şimdi bakalım ne yapacağız. Bu arada zırh almadım. Yani gidecektim silahçıya ama bayağı hani üşendim. Uzakta da biraz. Yani çok risk alıyorum yani. Artık yapacak bir şey yok. Gazabımız mübarek olsun. Şöyle yükselelim. Şöyle baga girmesen tam şu hizadan uçacağız işte. Bakalım arkadaşlar Liberty City'ye de şimdi bir Master Bistro mu dedi? Bistro Mark mı dedi? İşte bir tane mekana basacağız ve orayı karıştıracağız. Bakalım başımıza neler gelecek. Ve evet, taksiyle arkadaşlar geldik. Bura bu arada yani bildiğiniz adamın harbi yapmış yani. İnsanlar falan güzel. Adamlar harbi yapmış yani. Bu arada GTA 3 hani de böyle bir yer var yani. Hatta burada bir araba patlatma görevi var GTA 3'te aynı yerde. Master bir Bistro falan. Private info only diyor. Hop o evet diyor. Mr. Leon için geldim diyor. Haydi. Aa, zırh vermiş Allah'tan. Şimdi aa dur dur lan eğil ağzına ya <laughs> ağzına değil mi CJ senin ya gelmiş nasıl şimdi ya CJ zırhın ağzına sıçtın ya. Daha dakika bir gol bir CJ, gözünüzü seveyim ya. Ya o ben zırhı beleşe mi alıyorum kardeşim ya. Ölün lan. Öl lan.
Öl lan şerefsiz. Tamam oğlum sen de bir pompalıyla gelmiş dibime sıkıyor. Arkadaşlar zırhın ağzını ettik. Daha, bak dakika bir gol bir, gözünüzü seveyim ya. Ya bu kadar hızlı bir şekilde olmaz ki böyle şeyler ya. Nereye iniyoruz lan? Asigo. Ölün lan. Taraya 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 gidiyorum vallahi arkadaşlar. Taraya taraya. Öl lan sen de. Öl lan sen de. Hadi bakayım. Tamam. Yani güvenli gidersek aslında çok bir sıkıntı olmaz. Ama yine de bizim işimiz belli olmuyor arkadaşlar. İnsan gibi gidelim. Tamam. Şöyle gidelim. Ayakta gitmek daha güven verir. Ananı avradını satayım. Oh.
They now, asshole.
Okey. Şerefsizler size. Ağzını kırdım. Okey. Şöyle birazcık M4'le sıkalım ya. Sürekli şeyle sıkıyoruz. Gel lan buraya. Dur olmadı. Dur olmadı. Fail oldu. Öl lan. Ağzını kırdım çocuğu. Çok iyi. Hemen şöyle dön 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 dön. Şuradan şöyle hemen adamlar gelecek. Aha. Hadi.
I don't give a shit.
Hadi. Ağzını kırdım herifler orada. Tamam arkadaşlar bu görevi de başarılı bir şekilde hallettik abi. Şurada da bir tane herif var ve evet kolay oldu lan. Vallahi kolay oldu. Yani bu kadar kolay olacağını düşünmemiştim yani. Hani ya. Zırh da olmasa alırmışız ama yok, zırh olmasa almayabilirmişiz. Çünkü bayağı hani zırhın canı gitti. Hadi küçük bir canlı alırdık ama yine. Ve arkadaşlar burayı da artık kesmeye gerek yok bence. Las Venturas Airport'a iniyoruz. Ve bu görevde bu arada bayağı yukarıdan mı başlatmış? Bayağı yukarıdan gidiyor. Hemen iniyor zaten. Ya rakımı oradan zaten yüksek gösteriyor da. Hemen uçağı indirdiğimiz arkadaşlar görevi tamamlamış olacağız ve kaydı alıp videomuzu bitiririz yine. Bakalım nereye kadar gidecek? Bu yine aynı mesafe mi gidecek acaba? Neyse uçalım, zaten çok uzun olmadı. 17 dakikadan da bir şey olmaz. Ya ben eskiden hani 20-25 yapıyordum ama artık yeni şeyde hani nedense böyle biraz daha kısa tutmak istiyorum. Hani çok kısa değil ama bilmiyorum nedense şu hani daha fazla kesme yapmaya başladım. Çünkü bilmiyorum hani sıkılabilirsiniz, hani şey yapabilirsiniz diye. O genelde mesela yolculukları falan bu tarz şeyleri kesiyorum artık daha fazla. Şimdi evet adalar falan gözüktü mü? Bana mı öyle geliyor? Evet bir şeyler gözüküyor. Aynen geldik. Ve arkadaşlar başarılı bir şekilde. Vallahi güzel oldu ya. Oğlum iki bölümdür var ya bayağı manyak şey yapıyoruz. Uçaktan atlıyoruz. Trenden, seyirhanedeki trenden şey çalıyoruz. Yani madde bir değişik şeyler çalıyoruz. Artık ne alsa yani askeri üsse bastık geçen bölümlerde yani birkaç iki bölüm öncesinde. Bu görevde Liberty City'ye gittik falan filan.
This is flight CJ101 out of Liberty City, requesting final approach to Las Venturas International.
Bayağı manyağız yani. Evet CJ101 izin istiyor diyor. İzin verildi diyor. Yalnız ben bu uçağı indirebilecek miyim? Bu da var. Allah çok uçak indirme konusunda pek iyi olduğum söylenemez. Ama indiririz tamam, o kadar da zor değil. Ve arkadaşlar şöyle insan gibi insan gibi yavaş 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 yavaş.
Oğlum çok hızlı girdin ya. Tamam lan, nereye gidiyorsun? Hop hop, fren fren. Tamam arkadaşlar, bitirdik görevi. Nasıl ya? Aa, zırh varmış lan burada. Aa, bir dakika, çok iyi oldu. Ha, zırh buldum lan beleşten. Ağzını kırayım, çok sevindim, dur. Tamam, o geri gideceğiz o zaman. Gel geri. Ya ay senin ben. Ve artık buradan da görevi kabul edersin diye düşünüyorum. Evet, bence artık görev bitti. Ve arkadaşlar işte bu. 20.000 dolarımıza buradan aldık. Ve paraşüt de vardır zaten şu an yüksekte. Paraşüt yoksa öldük. Bu arada çok büyük risk alıyorum. Bu arada burada da yarışçılar var. Yani şu yarışa falan da bir ara katılacağım. San Andreas tüm yarışları yapacağım arkadaşlar. Öyle aklımda bir plan var ama diğer bazı artık diğer şeyleri yapar mı yapmaz mı ama en azından bir yarışlar aklımda var yani. Arkadaşlar paraşütümüz varsa ölmeyiz. Yoksa sıçtık şu anda, haberiniz olsun. Çünkü atlayacağım uçaktan. Şöyle. Sindeko ailesinden mi yine şey girdik? Şöyle arkadaşlar. Abi atlıyoruz ve Allah'tan paraşütüm varmış. Ulan hala biri arıyor beni be. Şöyle. Okey. Vallahi paraşütle de finali yaptık. Çok güzel oldu. Evet, harbiden çok temiz iş oldu arkadaşlar bu bölüm. Harbiden temiz iş oldu. Heh, kim arıyor beni? Heh, ara birader. Ara ara. Daha 20. dakikada arıyor. Heh, kim bu? Kimsin sen?
Hello?
Hello?
Hey, Carl, my boy.
Bu kim lan?
Mr. Leon.
Ha, Mr. Leon. Yine oğlum da kaç dakika önce görüştük seninle ya. City Box Bureau, thank you Mr. Leon falan diyor. Yaptığın iş için teşekkür ederim diyor.
Yeah, those poor saps ran into
Trouble falan. Çifte along falan bir şeyler falan diyor.
Good boy.
Good boy, iyi çocuk, iyi çocuk. Beni dinle. Şimdi dinle. Half the profil, düşük bir profil falan bir şey yap dedi.
I'll call you.
Ne dediği tam anlamadım. Thank you falan. Banka ile ilgili işte mekanla ilgili herhalde bir şeyler yaptı dedi orada, tam anlamadım. Neyse arkadaşlar, videoyu bitirelim. Kaydımızı alıp bence gayet güzel video oldu. Yani bugün ha bir de Pulaski'yi öldürdük abi biz bayağı bu bölüm bayağı bir şeyler yaptık yani. Pulaski'yi öldürdük. Liberty'ye gittik. Bu bölümde yine iki görev yaptık arkadaşlar. Vallahi bu bölümde yine bir şey yaptık arkadaşlar. Pulaski öldü. Şerefsiz Pulaski'yi arkadaşlar yakalayıp öldürdük. Ardından Liberty City'ye gittik. Liberty City arkadaşlar belirlenen mekanı temizledik. Oradan herhalde bir şeyle geç ya da göz korkma ya racon kestik gibi bir şey oldu herhalde. Neyse güzel videoda bayağı hani bir şey yaptık. Son olarak şerefsiz Tenpenny kaldı. Onun da içinden geçeceğiz arkadaşlar. Ona da az kaldı. Kendinize bakın ve bay bay.